Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte petlerim insan olursa nasıl oldu diye bir adlı video çekiyoruz. Ee, kombinler yapacağım. Ben üç tane pet belirledim. O petleri çıkaracağım. Ve onları onlar gibi giyinip ten renklerimi onlar gibi yapıp işte onlar gibi giyinmeye çalışacağım. Bakalım e, nasıl olacak. Şimdi e, bu arada kombinlerimi puanlayacağım da. Ee, bakalım nasıl kombin olacak. Ben o kadar güzel kombinler olacağını düşünmüyorum. Çünkü sonuçta petlerime benzeyeceğim. Yani bu kadar güzel, bu şu anki üstümdeki kombin kadar güzel bir kombin zaten olmayacak. Ama bakalım, böyle karışık karışık şeyler giyineceğim. Benzetmeye çalışacağım. O zaman şimdi videoya geçelim arkadaşlar. yirmi dört aboneyiz. Lütfen yardım edin. Bir elli aboneyi geçelim. yetmiş abone hedef koyalım. yetmiş abone hedef koyunca herkese hediyeler dağıtacağım. Canlı yayın açacağım. Canlı yayında bana takas atanları, arkadaşlık atanları kabul edeceğim arkadaşlar. Ama tek hedefimiz elli aboneyi geçmek. Lütfen arkadaşlar bana yardım, yardım edin. Abonelerimiz... Ay konuşmayı unuttum. Abonelerimiz çok az ve gerçekten bize yardım etmeniz, bana yardım etmeniz gerekiyor. Ay konuşamıyorum. Nerede kalmıştık? O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk petimiz hayaletli oyuncak bebek. Bakalım hayaletli oyuncak bebeğe benzeyebilecek miyim? İlk başta giyinme alanımıza girelim. Evet arkadaşlar, giyinme alanına geldim bu şekilde. Şimdi hayaletli oyuncak bebeğin suratı. Arkadaşlar hayaletli oyuncak bebeğin suratı böyle bir garip gibi bir suratı var. Ay suratı nasıldı ya? Evet arkadaşlar, baktım gözleri böyle düğmeden gibi bir e, gözlermiş. Şimdi bakalım yüzüne. Şimdi düğmeden olacak gözleri ama P K X D'ye düğmeli gözlü bir şey yani gelmedi. Bu arada bedavaya, ücretsiz yapmaya çalışacağım. Yani şunlara falan para veremem, üzgünüm. Ama böyle aa arkadaşlar bu bakın düğme gibi görünmüyor mu? Tamam bu. Evet şimdi diğer şeyimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki şeyimiz ise saç. <laughs> Evet şimdi saçın nasıl? Saçı şu arkadaşlar. Saçı bu. Bu saç. Ama biz başka bir örgülü saç bulmamız lazım. Çünkü ne dedik? Ücret. Aa bu arkadaşlar bu. Evet bu. Evet şimdi bunu giydik ama bunu siyah boyatacağım. Siz bekleyin. Aşağı inelim. Kıyafet, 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 kıyafet. Şimdi böyle siyah elbise gibi bir şey. Yani siyah bir elbise bulmam lazım.
Ee, şöyle üst alt yap. Aa arkadaşlar buldum. Buldum. Ya mavili bir şey gibi aslında. Ya şu gibi aslında ya. Bu gibi arkadaşlar. Ben hemen bir uygun üst seçip geliyorum. Arkadaşlar tek uyumlu üst buydu. Şimdi bir de altına etek giydireyim siyah ki belli olsun elbise gibi. Evet, çok güzel oldu. Ayakkabıları da sanırım bu şekildeydi. Yani bir değişikliğe gerek yok. Kafasında kurdelesi var arkadaşlar. Kafasında kurdelesi var. Hemen onu yapmam lazım. Nerede şu şeyler? Mesela küpe olarak bir şey takamam. Şöyle bir bakınalım. Unuttuğumuz şeyler var, var, var. Hemen şapkaya gidiyoruz. Oradan bir şeyler yapacağım. Şimdi hayaletli oyuncak bebeğin kafasında bir tane toka gibi bir şey var.
Kız kapatıyoruz bay bay.
Ee, toka gibi bir şey var. Bu arada arkadaşlar arkadan az önce ses geldiyse çok özür diliyorum. Videomuza devam edelim. Evet. Ee, ay bu ne? Çok güzel. Ama çok böyle bir şey yok bence. Bir tane kurdeleli bir şey bulmaya çalışıyorum da yok sanırım. Bu olsun mu arkadaşlar? Evet arkadaşlar işte bu da kurdele yerine geçiyor. Tamam, bu kalsın. Gözlüğü yok. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hayaletli oyuncak bebek kombinimiz de işte bu şekilde oldu. Hayaletli oyuncak bebeğe sizce benzeyebildim mi? Evet arkadaşlar, hayaletli oyuncak bebek gördüğünüz gibi elimde bir şey tutamadım ama olsun, bakalım çantadan böyle balon gibi bir şey varsa var tabii ki de. Ben de olanak bitmez. Kırmızı balon gibi bir şey tutuyor. Onu tutayım ben de. Evet arkadaşlar, tıpatıp aynısı olmadı mı ben hayaletli oyuncak bebeğin? Lütfen bana bir yorumlarda açıklık getirebilir misiniz? Hayaletli oyuncak bebeğe benzemedim mi? Bakın ayakkabılarımız tıpatıp aynı, görüyor musunuz arkadaşlar? Ay gerçekten bak, ayakkabısına bakın. Benim ayakkabıma bakın. Ben sadece büyüğü arkadaşlar. Şimdi fark ediyorum. Neyse o zaman diğer petimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz Kuromi, niye adı Kuromi? Hemen onun açıklamasını yapayım. Bir arkadaşımız benimle karşılaştı. Sana bir hediyem var dedi. Bu senin için dedi. Bunu verip kabul etti. E ben de işte ne verdiğimi hatırlamıyorum ama bir şey verdim, direkt kabul etti. Arkadaşlar bana hediyeler vermek isteyenler zaten kullanıcı adımı falan biliyorlar. Yani bana arkadaşlık atabilirler ve bana hediye verebilirler. Yani hediye vermek isteyenler için böyle bir duyuru yapayım dedim. Yani Boto, Pams, Fayiska hediyeleriniz olacaksa bana arkadaşlık atıp ulaşabilirsiniz. Ben de sizin Boto, Pams, Fayiska'nızı geri çevirmem. O zaman şimdi Kuromi'ye benzeyelim.
Evet arkadaşlar, Kuromi'ye benzemek için buraya geldik. İlk başta Kuromi'nin teni pembe. Burada aynen bu pembe arkadaşlar. Tıpatıp bu pembe. Şimdi yüzü. Yüzü. Şimdi pembe gözleri var arkadaşlar. Şu olabilir de bunun mor gözleri var ama. Yani arkadaşlar o kadar... Aa, pembe gözleri. Aha işte arkadaşlar pembe gözler. Tamam şimdi. Ee, hemen geçiyorum. Evet şimdi ise saçlara geldik. Hemen saçını yapalım. Saçı bana göre nasıl bir şey olurdu? Böyle pembiş. Aa, kırmızı arkadaşlar bu bence. Bence bu arkadaşlar. O zaman şimdi yerine geçiyorum. Evet. Buradan da böyle pembemsi bir üst giyeceğim. Onun üstü böyle kırmızı giymek zorundayım sanırım. Çünkü pembe bir şey bulamadım. Aa arkadaşlar bakın bu olur gerçekten ama bu biraz daha mı açık pembe? Tamam şimdi o zaman bu, çünkü başka üst bulamadım yani. Benzeyen yok. Altlara geçtim. Altlardan şu şort olabilir. Şu şort. Aa arkadaşlar bu pembe. Tamam bu olsun o zaman. Pembe başka bir şeyim var mı benim ücretsiz? Ee, yok. O zaman üstümüze de başka bir şey giyelim. Böyle pembeye yakın olsa. Çok güzel olacak. E, şu olabilir aslında. Bu olsun. Aa arkadaşlar bu. Bu, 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 bu. Bu. Direkt bu pembeyi gösteriyor zaten. Evet şimdi ise ayakkabılara geçtim. Ayakkabılarda böyle pembe gibi mi olsa yoksa ayakkabı giymesem mi? Bakayım. Öyle pembe gibi. Bu ayakkabım var arkadaşlar pembe gibi aslında. Veya şunu giyebilirim. Bunu giyeyim. Evet arkadaşlar gözlük olarak bir şey takmayacak. Bakalım kafasından şunu bir çıkarayım. Başka böyle pembemsi bir şey var mı kafasında? Aa bu. Evet bu var. Şimdi ise sona erdi. Bakalım böyle pembe bir eldiven falan yok. Tamam sona erdi arkadaşlar yapışımız. Bu arada bunu ben çok sevdim, alacağım. Şimdi değil ama. Evet arkadaşlar yapmamız sona erdi. Şimdi çıkalım bakalım. Evet arkadaşlar gerçekten de bayağı benzedim ya. Baksanıza şuna, aynısı oldum ya. Ay ten renklerimiz tıpatıp aynı oldu da gerisini bilmem. Ay bu arada çok benzedim. Kafama leğen takmış gibi görünüyorum bu arada ya. Arkadaşlar tas kadar şey bu ne? Neyse. Evet çok güzel oldum ya. Ay çok yakıştı. Ay bu arada ben bu kombini kaydederim arkadaşlar. Kaydederim çünkü çok benzedik. O zaman şimdi günün son hayvanına mı geçelim? Evet arkadaşlar sıradaki petimiz Yaprak. Yaprakcığım şimdi sana pembe pembe oturacağım ama şimdi birazdan yeşil olacağım. O zaman yeşil olma serüvenimiz başladı. Evet şimdi ilk başta yeşil ten. Aynen bu teni var.
Yeşil bir böyle sinirli bir yüz yapmam lazım. Şöyle sinirli olacak. Kaşları çatık olacak. Heh, bu mesela ama böyle bezmiş gibi bakıyor mesela. Bu şekilde olabilir. Sonra daha kızgın böyle. Tam arkadaşlar o zaman galiba böyle kaşları çatık bir şey. Ee, şimdi de saça geçiyorum. Saç çok önemli ama şu leğeni bir kafamdan çıkarmam lazım ilk başta. Çünkü saçımı göremiyorum. Evet. Şimdi yeşil saç. Çok güzel. Bu saç ne güzel yeşilmiş. Ben boyamışım bunu. Yazıklar olsun. Şimdi, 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 şimdi. Arkadaşlar ben yeşil saç şu var da. Şöyle. Bakın çok güzel olurdu ya. Neyse şimdi bunu kendi rengine çevireceğim. Sonra yeşil bir üst giymem lazım. Burada bayağı bir yeşil seçeneği var da. Ah arkadaşlar bak bak bak. Bu yem yeşil üstü giyeceğim. Altıma da bu yeşil altı giyeceğim. Ayakkabı yok, eldivenini giyeyim ben bunun. Yeşil. Hatta eldiveni birazcık kaktüslü gibi bir şeymiş. Ayakkabıları da bu tabii ki de. Ay çok güzel oldu ya. Arkadaşlar ben şunu anlayamıyorum. Bakın burada düz pantolon. Şurada da pantolonu da... Aa değilmiş. Değilmiş. Evet arkadaşlar ben böyle giymek istiyorum. Evet arkadaşlar yaprakla tıpatıp aynı oldum. Yaprak çok benzedik kız. Vallahi çok benzedim ya. Ay kaktüs evle de aynı olduk. Vallahi artık kaktüs eve böyle gireceğim. Neyse o zaman sonu yap. Evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Videoma abone olup like atmayı unutmayın. İzleyip geçmeyin lütfen. Hadi bay bay.